Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi farklı videoyla karşınızdayım. Bugün eski futbol efsanelerine karşı şu anki futbol efsaneleri maçı yapacağız. Eski futbolcularla, ikon olmuş futbolcularla şu anki aktif olarak oynayan efsane futbolcular arasında bir maç yapalım istedim. Soccer diye bir kulüp var burada. İçinde bir sürü ikonlar var. Karşılarında Newcastle United'da şu andaki en iyi oyuncuları falan koymaya çalıştım. Bu arada arkaya da şöyle bir ışık falan yaptım. Birazcık hani daha şey olsun diye. Göze hoş gözüksün diye. Bundan sonra böyle olur büyük ihtimalle. Biraz daha şurası özellikle çok güzel gözüküyor. Her neyse şimdi bir dakika. Ya mavi ya siyah seçebiliyoruz. Siyah olalım. Onlar da mavi olsun. Marquinhos geldi hemen. Takım yönetimi diyoruz. Önce bir efsane takıma bakalım. Pele, Wayne Rooney yeni ikon oldu. Zidane, Maradona, Ronaldinho. Öf öf öf, şunlarla oynamak var ya efsane olacak. David Beckham, Gullit var, Cannavaro, Roberto Carlos, Baresi ve Schmeichel. Burada yine Crespo var. Shevchenko. Başka aşağıda Cafu falan var. Çok iyi Del Piero. Öf öf öf. Oyunculara bak. Campbell, Essien, Dalglish, Van der Sar, Figo. Öf, çok fena kadro bu arada. Karşı takımda bu arada şimdi birazdan gösterir büyük ihtimalle ama orada da şu anki efsaneler yani işte Mbappe, Ronaldo, Messi, Neymar, Ronaldinho hemen soldan bir göz kırpmıyor değil. Başla bakalım. Vay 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 vay. Bir tarafta Gullit'ler, Roberto Carlos'lar, David Beckham'lar, Zidane'lar, Ronaldinho orada, Wayne Rooney en arkada. Diğer tarafta Ronaldo, Messi, Neymar, Lewandowski. Oyuncular sahaya doğru çıkıyor. Kaptan Pele, Van Dijk, Oblak, Marquinhos. Ha, Ruben Dias vardı stoperde. Şimdi görürüz zaten. Atletico Madrid'in stadyumunda ev sahipliği yapılıyor. 61 yaşında Maradona. Biliyorsunuz hayatını kaybetti. Pele yaşıyor bak. <laughs> Tam kaybetti diyecektim. Aman. Maradona, Ronaldinho ve Zidane. Of of of, oyunculara bak ya. Karşı takım da az değil ha. Kante Mante de var. Wayne Rooney'nin vuruşuyla başladık. Pele. Gullit. Maradona'ya ver. Maradona. Maradona. Dur bakayım. Ronaldinho'ya ver. Ver oğlum. Vay vay vay. Ronaldinho. Ronaldinho. <laughs> Oho, hareketlere bak. <laughs> Uçuyor Ronaldinho. Rooney. Bıraktı. Zinedine vurma tamam. <laughs> Oğlum bu arada aşırı zevkli oynaması ya. David Beckham. Şöyle bir free kick falan kazanalım ya. Kaldır. Pele. Olmadı. Aa, free kick. Bir dakika. Free kick. David Beckham mı Roberto Carlos mu? Maradona geldi. Beckham'la bir vuralım mı ya? Yapıştıralım mı? Şöyle vur bakayım, nasıl vuracaksın?
Vur bakayım. Evet, Beckham geldi. Beckham vurdu. Direkten döndü. Yapma be. Güzel vurduk. Olmadı. Şimdi aldı Ronaldinho. Alamadık. Ruben Dias uzaklaştırıyor. Beckham'ın vuruşu direkten döndü. Şimdi Zidane. Eline çarptı galiba. Çarpmamış. Baskımız var. Oldu şimdi David Beckham. Aşağıya Zidane. Zinedine Zidane. Kaldır. Pele. Hadi be. Akrep vuruşu falan yapacaktı. Messi. Lewandowski'den Mbappe. Cannavaro. Yetiş oğlum. Roberto Carlos orada. De Bruyne. Ortası boş gibi. Gullit Lewandowski attı golü. Gullit tam çıkamadı. Bizim az önceki vuruşumuz direkten döndü. Lewandowski'nin golüyle 1-0 öne geçiyor karşı takım. Neymar da arkada, yalnız karşı takım da işte baya güzel ama maçın başındaydı golü. Dostluk maçında De Bruyne gerçekten klasik bir De Bruyne pası. Normalde sağ kanada aslında Luis Figo'yu da alabilirdik ha. Yani Beckham'la oynaması biraz daha belki keyifli olur diye. Beckham'ı aldım. Zidane. Şimdi David Beckham. David Beckham. Beckham götürüyor topu. Sürdü. Ta arkada Maradona var. Maradona'ya doğru. Maradona! Hadi be. Dışarı attı. Diego Armando Maradona. Ta yukarıyı gördü şimdi orada. Orada kim var? Hop. Bir vuruş. Hadi be. Dışarıda. Oğlum hareket yapması falan inanılmaz zevkli Ronaldinho ile ya. Wayne Rooney. Rooney'den Ronaldinho. Ronaldinho geçti. Bir vuruş. Oy, Ronaldinho. 1-1'e getiriyor skoru. Of of of, işte bu. Ronaldinho. Oğlum hareket yapması falan inanılmaz zevkli ya. Şunlara bak. Efsane takım. Hop. Kante müdahalesini yaptı ama Ronaldinho oradan bırakmıyor. Bam! Güzel hareketlerle golünü buldu. Baktık aşağıya. Bir pas daha şimdi. Maradona'nın koşu yoluna olmadı. Ronaldinho alamadı. Hadi be. Dikkat çeken oyuncu Lewandowski mi? Ulan buradaki kadroya bak. <laughs> Şuradaki kadroya bakar mısın sen? Nasıl Lewandowski dikkat çekiyor ya? Zidane. Yukarıdan koşu var. David Beckham'ın koşusu var. David Beckham. Şöyle bir orta yapsak nasıl olur? Bir orta. Arka tarafta Pele, hadi be. Voleyi gömçürdü ama. Oblak. Pele'ye bak sen ya kaptan. David Beckham'ın ortası. Pele. Zor vurmuş ama. Son anda. Şimdi bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Crespo'yu alalım değil mi? Hemen Crespo gel bakalım. Crespo artı Shevchenko. Gelin bakalım. Maradona. Maradona baskımız var. Koşun oğlum. Shevchenko bastırıyor şimdi. Oblak. Ta ileri doğru ama Zidane orada. Kante'nin boyu kısa. Şimdi Maradona. Çek Maradona. Hop. Ta aşağıya. Güzel gördü Ronaldinho. Ronaldinho.
Ronaldinho. Bum. Hadi be Oblak. Güzel plase ama Oblak çıkarttı. Barnes gelmesin ya, devam. Ronaldinho kalsın orada şimdi. Hazır oynuyoruz. <laughs> Böyle bir starla oynarken Shevchenko. Oha, Mbappe'nin kafası yarıldı. Oy. Hadi be, penaltı olmadı. Bastırın lan. Alamadık mı ya cidden? Koşun geri, koşun koşun koşun. Neymar. David Beckham. Alıyorduk. Hadi be, Cannavaro muymuş o? Aynen Cannavaro'ymuş lan. Beckham'a benziyor bak. İkisi de kel ya. Atan kazansın, altın gol yapalım. Aldık. Hiçbir şey yok. Devam. Kalk ayağa diyor ve altın gole gidelim. Topla oynama kaç ya? Bayağı top vermedik de. Yalnız inanılmaz zevkli ya. 65-35 11 şutumuz var. Tabi bunlar şey. Altın gol yapalım. Atan kazansın, devam. Dostluk maçı ya. Messi'nin yerine Muhammed Salah oyunda. Onlar da Kimi'yi de sokmuşlar. Bir orta. Zidane. Hadi lan. <laughs> Bir roşatı falan bekledim de. Tam içeride değiller. Oblak. İndir oradan. Cannavaro. De Bruyne'nin önünde kaldı. Roberto Carlos. İşte bu. Güzel müdahale. Ronaldinho. Kaldır. Hop. Crespo. Göğsüyle önüne almaya çalıştı. Van Dijk orada. Baskı var. Shevchenko bastırıyor. Maradona şimdi. Kısa boyuna rağmen indirdi. Ronaldinho. Crespo. Crespo. David Beckham. Lan vursana. David Beckham. Mükemmel çalımla geçti. İşte bu. 2-1 yapıyoruz. Kamera ne oldu lan? Kamera ne oldu oğlum? Crespo'nun vuruşu. Sonra David Beckham'ın önünde kaldı. Şurada kaleciyi mükemmel çalımladı bu arada. David Beckham. Boş kaleye topu bırakıyor. Ruben Dias tutamadı. Oblak da böyle ayağına falan da almaya çalıştı da. Hiç olacak iş değil ya. Ha, atan kazanıyordu değil mi la? Ben de devam etsin diye bekliyorum ha. <laughs> Çok zevkli ya. İnanılmaz zevkli. İzleyici olarak şöyle katıldığımızda kim kazanacak? Rooney'den Ronaldinho. Ronaldinho, Pele, Wayne Rooney, Zidane. Zidane. Free kick. Dur bakalım oradan. Keşke katılabilsek şu an. Katılabiliyor muyuz lan? Çıksak sonra öyle bir şey oluyor mu? Gel bakayım şu free kick'i bir kullanalım ya. Uzaklardan bir vuralım bakalım nasıl olacak. Sonradan tekrar izleyeceğiz. Belki gol atarız. Zidane değil oğlum, Zidane değil. Gel bakayım şuradan Roberto Carlos. Aha. 34 metre.
Şöyle bir kullansak nasıl oluyor? Roberto Carlos. Oha, <laughs> falsoya bak lan. <laughs> Roberto Carlos. Hayvan gibi falso veriyor ha. Hemen tekrar ortaya geçelim. Bir denemelik öyle bir yapalım dedim de. Pele vuracak. Pele vurdu. Hadi be, Oblak çıkarttı. Korner. Beckham. Şimdi Maradona. Maradona'dan Beckham'a <laughs> çok kolay bir gol. David Beckham. 1-0 öne geçiyor. Soccer 8. Aradan bırakacak. Yukarı bıraktı. Oo, Ronaldinho bomboş. Ronaldinho bomboş. Aktarsan artık. Maradona'ya bak, bencil. <laughs> Lan Maradona. Free kick olsun da biz kullanalım ya. Aa, geliyorlar lan. Messi. Ronaldo. Ronaldo'dan Messi'ye. Tekrardan Ronaldo. Ronaldinho girdi araya. Ronaldinho'ya bak lan. Adam bütün topları engelliyor. Ronaldo Messi'ye taç kullandı. Maradona. Şimdi Pele. Rooney yukarıdan kaçıyor. Ortadan Zidane kaçıyor. Kante girdi araya. Oğlum siz de bir gol atın ya. Şu anki oyuncular. Şş, hadi lan. Heh, Ruben Dias aldı şimdi. Neymar. Neymar sen de bayağı yeteneklisin ha. Ya iki çalım yap, bir şey yap. Baresi'den Maradona. Maradona, Zidane. Zidane ortaya. Gullit vurdu. Marquinhos. Şimdi <laughs> Rooney. O da olmadı. Ruben Dias. Messi ile çıkmaya çalışıyor diğer takım. Neymar. Şimdi Ronaldo'ya. Roberto Carlos. Maradona. Ronaldinho. Maradona. Pele. Pele vurdu. Oy. <laughs> Oyuncular aşırı kaliteli ya. Yanlarına yaklaşılmıyor yani. Takır takır. Takır takır gol atıyorlar. Bir de istekli oynadıkları zaman hani gol atmak için oynuyorlar şu an. Çalım malım yok. Dandun girişiyorlar. Kante. Kante bıraktı. Lewandowski. Lewandowski. Lan yeter be, at şunu. Bir daha Lewandowski. Lan oğlum bir türlü atamadı ya. Ortaya. Maradona yapıştırır onu. Maradona. Uy, fena saplıyorlar he. Çok fena saplıyorlar şutları. 3-0. Newcastle'ın tarafına geçelim ya. Dur bakalım 3-0'dan dönebilecek miyiz? Lewandowski, Ronaldo, Kante, Neymar, Mbappe. Yedeklerde de Haaland falan var. Maradona. Maradona'dan aşağıya şimdi. Larsson uzaklardan vurdu, direkten döndü. Ne gömçürdü be. Yalnız ne gömçürdü. Lewandowski. Mbappe'nin koşusu var. Kylian Mbappe. Mbappe bıraktı. Bir vuruş De Bruyne ve gol. 3-1 yapıyoruz şimdi. Karşılarında oynamak tabii zor şu an ama bakalım. Bu oyuncular da boş oyuncular değil. De Bruyne attı golü. Güzel geldik. Crespo. Beckham. Gullit. Offside yokmuş. Allah, çok fena geliyorlardı. Bırak oğlum ta ileri. İndir onu. İndiremez ki, boyu kısa. Van Dijk oradasın. Kapatıyorsunuz. Zidane, Oblak. Yalnız Oblak da fena kaleci.
Maradona'dan ta aşağıya. Baresi şimdi. Larsson. Kapatın önünü. Crespo. Crespo, Marquinhos. Messi. Ruben Dias ayağında topu tutamıyor. Gullit, Kante, Messi. Penaltı yok. Çıkartalım. İşte bu Lewandowski şimdi. Lewandowski çevir ortaya. Gör. O ne lan? <laughs> Nereye gördün oğlum öyle? Daha ileri atsana onu. Kante. Ta oraya kadar pres yapıyor bu arada. Ciğersiz Kante. David Beckham. Aslında işte Kaka ile falan oynamak da vardı da. Kaka'yı çok severim bu arada. Ama şu an bu kadroda yok. Aldı Van Dijk. Verileri şimdi Neymar. Neymar'dan ileri. Lewandowski. Neymar'ın koşusu var. Neymar. Offside oldum artık. Bırakamadı ki zaten. O nasıl ortaya? Cannavaro. Ne kadar iğrenç bir ortaydı lan o. Kay oğlum. Lan kötü kaydık. Bir daha kay. Van Dijk güzel müdahale lan. Yani kayalım dedim mi? Güzel kaydı. Ben penaltı falan yaptırmak istiyordum. 4-1 evet. Burada maç bitecek. İnanılmaz zevkli oynaması ya. Özellikle ilk maç acayip keyif aldım. Burada biraz şey yaptık aslında ya. Ben kimin şey yapacağını görecektim de. Her türlü üstünler yani. 3-0'dan sonra 4'e 5'e giderdi. Zaten gitti. Evet, bu şekilde bir video yapmak istedim. Merak ettim çünkü bu şu anki efsanelerle eskiden olan efsaneler arasında maç yapılsa kim kazanır diye, eskidekiler yok ediyor, geçiyor. İkon olmanın tabii büyük bir avantajı var burada. Bütün her şeyi yüzlük neredeyse özelliklerinin. Ama yani gerçek halleriyle şu ankiler eskiler yapılsa Messi, Ronaldo'nun hani en şey halleri, en üst düzey halleri. Neymar'ın da gerçi yüksek ya. Hani en üst düzey halleri kapışsa eskiler alır ya. O gerçekten işte o Maradona'lar, Pele'ler, Zidane, Cannavaro'lar falan yani çok üst düzey oyuncular. Büyük ihtimalle gerçekten de onlar alır gibi geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atıp özellikle kanala abone olursanız sevinirim. 10.000 aboneye geçtik. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.